Baba Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü masalımızın ismi Dua. İkindi ezanı okunmaya başlamış, cami bahçesindeki saklambaç da durmuştu. Bilal dinlediği ezanı tekrar ediyor, ezberlemeye çalışıyordu. Koşarak babasının yanına gitti. "Babacığım, ben de büyüyünce böyle güzel ezan okuyabilir miyim?" Babası, "İnşallah oğlum, çalışırsan elbette okuyabilirsin." İkisi beraber cami kapısına geldiğinde bir adamın kendi kendine bir şeyler söylediğini fark etti. Yüzüne baktı. Sırılsıklam terlemişti. Çok perişan görünüyordu. Bilal'in kendisine baktığını görünce zoraki gülümsedi. "Yıllar oldu bir camiye girmeyeli. Allah'ın huzuruna durmayalı. Belki en son senin kadardım," dedi adam. Derin bir ah çekti. Bir daha, bir daha. "Abdest alabileceğim bir yer var mı?" diye sordu babama. Babam, "Evet, şuradaki şadırvanda alabilirsiniz," dedi. Adam abdest alıp geldiğinde cemaat sünnetini kılmıştı. Farz için saf tutmaya başlamıştı bile. Bilal'in hemen yanına durdu adam. Oh, ne güzel duygu birileriyle omuz omuza olmak. Yanındakinden korkmamak, hakkında kötü düşünmemek ne güzel, dedi içinden. Çok ilginç bir adamdı. Bilal'i de çok etkilemişti. Namaz sırasında adamın sarsıldığını hissetmişti Bilal. Galiba ağlıyordu. Namaz bitip duaya geçildiğinde olanlar oldu. Adam ellerini açmış, hıçkıra hıçkıra dua ediyordu. Ey yerlerin, göklerin yaratıcısı, Halik olan Allah'ım, sen alimsin, her şeyi bilensin. Beni benden daha iyi bilirsin. Ben de bildim artık kendimi, günahımı. Yıllarca çalarak, soyarak kazandığım onca servetin haram olduğunu biliyorum.
Sen ki bağışlaması bol olansın, gaffarsın, gaffursun. Beni affet. Sen tevapsın, tövbemi kabul et. Bir daha hakkım olmayana el sürmeyeceğim. Sen rezzaksın, rızkımı arttır. Bana helal kazanç yolları aç. Sen şafisin, harap olmuş bedenime ve ruhuma isminle şifa ver. Bilal donup kalmıştı. Bu nasıl bir duaydı böyle? Baba diyerek babasına döndüğünde onun da gözyaşları içinde kaldığını gördü. Amin de oğlum dedi sessizce. Bu susuz çöle, yanık bağra amin de ki susuzluğu geçsin, acıları dinsin. Bilal amin dedi. Hem de bütün kalbiyle. Amin. Bir masalımızın daha sonuna geldik. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.